Kuyruklu Yıldız'ın Nehir Macerası. Güneşli bir günde Kuyruklu Yıldız kocaman bir nehir kenarında oturmuştu. Ormandaki diğer kurtlar neşeyle oynarken o düşüncelere dalmıştı. Nehir kıyısını izlerken içinde tuhaf bir gerginlik hissediyordu. Diğer kurt yavruları cesurca suya atlıyor, yüzmeyi öğreniyorlardı. Ama Kuyruklu Yıldız için su korkutucu bir yerdi. Bu yüzden hep yanlarına gitmekten çekiniyordu ve bu onu üzüyordu. Kuyruklu Yıldız'ın en sevdiği oyuncağı, bir tahtadan yapılmış minik bir kanoydu. Kano, babası tarafından ona verilmiş özel bir hediyeydi. Fakat bugün kanosunu nehre bıraktığında bir dalgayla hızla akıp gitti. Nehir kenarındaki gergin bekleyişe son verdi ve suya ilk adımını attı. Bacakları titriyordu ama yüreği kuvvetliydi. Kanosunu geri almak için ileri doğru yüzmeye başladı. İlk başta suya alışmak zordu, soğuk dalgalara karşı koymak gerekiyordu. Ama Kuyruklu Yıldız pes etmedi ve her geçen saniye daha da cesur oldu. Kanosunu kurtarmak için çabalıyordu. Sonunda tükenmiş ama mutlu bir şekilde kanoya ulaştı. Suda yüzmek artık onun için bir gerginlik kaynağı değildi. Bunun yerine artık bir başarı ve mutluluk sebebiydi. Kuyruklu Yıldız kıyıya döndüğünde kahramanca karşılandı. Diğer kurtlar onun cesaretini alkışlarla kutladılar. Artık nehrin efendisi olmuştu ve daha da önemlisi kendi korkularını yenmişti.